Merhaba arkadaşlar. Bugün araba oyunu oynuyoruz. İlk önce arabalarımı İlk önce arabalarımı size bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi ilk başlıyoruz. B M W.
Oğlum durma ama halay çekiyorlar.
Şimdi geldik. Fiat Doblo'muz. Tofaş Şahin'imiz. Burada da Honda'mız. Burada da bunu bilmiyorum. Bu da bir araba. Burada da aşiret paket Passat'ımız. Şöyle.
Haklıymışsın, bu çocuk gerçekten müthiş. Takıma aldım.
Burada da Nissan G T R'ımız. Burada da Ahmet Can Dündar'ın kaza yaptığı araba.
<laughs> Baker'ın korkusunu yenmesine yardımcı oldu maestro.
Böyle.
Artık gökdelen oklar.
Ve Bugatti Chiron.
Oscar köylerden çık.
Şimdi arkadaşlar aşiret paketimizden başlıyoruz. Hayır arkadaşlar. Oynamaya bununla başlıyoruz. Başlayalım. Geliyoruz.
Hangisi?
Arkadaşlar şöyle arkadaşlar. İncinmişsin dediler yazıyor. Şöyle. Dışı böyle arkadaşlar. İçi de şöyle arkadaşlar. Şöyle biraz. <coughs> Freni falan iyi arkadaşlar. Şöyle. Şöyle gidiyor. Lan. Allah. Şöyle freni iyi, gazı iyi. İdare eder. Şimdi dışı böyle. Şimdi diğer arabamıza geçelim. Fiat Doblo'muz. Başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar rengi rengi falan böyle. Şimdi bagajı da şöyle. Bagajın uf. Ne yazıyor? Çekilin yoldan kral geldi. Em kurdum mal amne. Şöyle. Fiyat olmuş.
Ben yaptım. O rengi ben yaptım.
Pat pat yapıyor lan. Pat pat. Dı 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 pat pat. Dı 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 pat. Girdik içi. İçi de güzel. İçi hoş. İçini ben beğendim biraz.
İçini de ben yaptım.
Şöyle.
İçi yok muydu iç? İçi. İç.
Şimdi diğer aracımıza geçelim. Hemen. Diğer aracı, aracımız Tofaş Şahin. Başlıyoruz. İlk arkadaşlar bagajı böyle. İçini de göstereyim. İlk önce dışı şöyle dışı. İçi böyle arkadaşlar. İçi de güzel arkadaşlar. Normalde de Tofaşların içi böyle oluyor. Şöyle. Ne, uf, ne basıyor lan? Hmm. Şöyle arkadaşlar. Şimdi diğer aracımıza geçelim bakalım. Tam kaza yapacaktım ha.
Kaza mı yaptın?
Şimdi geldik Honda'mıza. Üstü açık araba.
Aç.
Arkadaşlar dışı şöyle. Şöyle de şey var. Of.
<laughs> Ben yaptım onu.
Tamam.
<laughs>
Enes bu kötü. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Hemen bunu bir modifiye ettirelim. Öyle getirelim arkadaşlar.
Şimdi modifiyesini yapalım. Egzoz. Part. Tamam. Egzozu tamam. Bu ne? Şu. Tamamdır. Şimdi de ee, bunu mekanik siyah. Tamamdır arkadaşlar. Hazır. Başladı. Arkadaşlar arkası böyle. İçi böyle arkadaşlar. İçi de güzel. Maşallah. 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 Üstü açık, üstü kapanmıyor. Yağmur yağarsa ne yapacağız? Of of of. Lan bu ne hızlıymış.
Sen yaptın.
Basıyor basıyor. Oh, no, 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 no. No, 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 no.
Bir de şu var, buna basayım.
Bırak, bırak.
Uçuş. Uçacaksın. Bir dakika.
Aşk verdi. Keşfetti. Şimdi diğer aracımız. Geldik şöyle bir araç. Arkadaşlar bunun içi bayağı iyi. Sanki aşiret paketle bizim Passat'la bunun arkadaşlar bagajı yok. Bizim aşiret paketle bunun içi tamı tamına aynıya benziyor. Baksanıza arkadaşlar şunun içine. Lan bu nasıl bir şey?
Şöyle aracımız arkadaşlar. Onu koyuyor lan. Şimdi aşiret paketimize geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın teker şöyle. Bunun tekerinde bir sorun var. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun için videolar çekiyoruz. Şimdi bakalım. Bakın gördünüz mü? Freni fazla tutmuyordu ama şimdi ama şimdi başka renkte bakıyor. O yüzden lastik ayarlarına dikkatlice bakmalısınız. Makas atıyoruz abi hayran. Yavaş yavaş abi hayran, ara sokaktasın. Şimdi aşiret paketimize geldik. Ben şu arabayı çok seviyorum arkadaşlar. Aşiret paket arabamız var. Arkadaşlar arkada ne yazıyor? Yaratmak Allah'a, ağlamak Galatasaray'a mahsustur. Hayırlı cumalar. Yaratmak Allah'a. Bakın arkadaşlar siz de bakabilirsiniz. Şuradan. Yaratmak Allah'a, ağlamak Galatasaray'a mahsustur. Hayırlı cumalar. Arkadaşlar şimdi içi. üç, iki, bir, başla. Arkadaşlar direksiyonu B M W'ye benzemiyor mu? Direksiyonu B M W şeyine benzemiyor mu? Bakın. Direksiyonu B M W, B M W direksiyonuna benziyor. Bakın arkadaşlar. Yalan söylemiyorum. Baksanıza çok benziyor.
Aşiret paket arabamız var. Aşiret paket. Açın lan aşiret paketi. Arkadaşlar bizim iki tane aşiret paketimiz var. Bir Passat, bir de Transporter. Transporter A arabası. Ağa arabasıdır. Passat, Passat'ta, Passat'ta A arabasının korumasıdır. Bizim bizim dinimizde böyle arkadaşlar. Passat'ımız var oğlum.
Geldi.
Yaşatamam.
E bunun, bunun, bunun şeyi nerede?
Yaşatamam.
Bunun akaşı. Akaşı nerede bunun? Bunun. Akaşı nerede bunun?
Açılan yoldan aşiret paket geliyor. Düz, düz, çok. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Aşiret pakete yol aç. Ramazan'ı bulun. Ramazan'a beş bin lira verin. Ramazan'ı bulun. Ramazan'a beş bin lira verin. Ramazan'ı bulun ve ona beş bin lira verin. Ve söyleyin ki bu karıyı boşasın, bir daha da eve gelmesin. Arkadaşlar şu egzoza iyi bakın. Of. Of. Of bu ne? Of of. Of of. Of of. Şimdi şunun bir egzozu var mı diye bakalım.
Yokmuş arkadaşlar. Ve geldik Nissan G T R'ımıza. Arkadaşlar dışı böyle. Arka bagajı açılmıyor. Şöyle içi. İçi fazla güzel değil. Ben fazla beğenmedim. Bunun tekerleğinde bir sorun yoktur. Rap müzik değil, pop yapıyorum. Ramazan'ı bulun. Ramazan'a beş bin lira verin. Şu karıyı burası. Şöyle de Ramazan'ı bulun. Ramazan'a beş bin lira verin. Ramazan'a beş bin lira verin. Şu karıyı burası. Kim o? Kapıyı aç. Düttüte binelim, hadi gidelim. Ezelim, görelim, öğrenelim. Ramazan'ı bulun. Ramazan'a beş bin lira verin. Ve diğer aracımıza geldik arkadaşlar. Düttüte binelim, hadi gidelim. Ahmet Can Dündar'ın arabası. Şu anlık Ahmet Can Dündar'ın değil ama şimdi Ahmet Dündar'ın. üç, iki, bir. Allah beni yap, Allah beni al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez. Opak mı yoksa metalik mi? Allah beni, pulla beni al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez oldu yar. Bakalım Ahmet Can Dündar'ın arabası nasılmış? Bunda bir terslik var.
Anne.
Bunun süspansiyonu eksik. Lan benim süspansiyonuma.
Telefonu ver. Telefonu ver.
Arkadaşlar benim süspansiyonum böyle. Niye?
Ya.
Ben aldım lan.
Sen dedemin telefonu almıştın. Orada bile.
Arkadaşlar böyle.
Süspansiyonumuz hazır. Başlıyoruz. Allah beni pulla beni al koynu. Arkadaşlar. Lan bunun egzozu neymiş lan? Arkadaşlar onunu. Lan içi neymiş böyle lan? İlk defa görüyorum. Arkadaşlar ben bunu aldım ama hiç sürmemiştim. Bıraksanıza direksiyonu Mercedes direksiyonuna benziyor. Anne yavaş oğlum. Lan çok güzelmiş ha. Tam bana göre araç. Vallahi bayağı iyiymiş baksana. Şöyle şey var.
Daha güzel bir dünya, daha güzel.
Direksiyonu Mercedes'e benziyor.
Bunny Watch az sonra Minika Go'da.
Bilene hesap sorulmaz, öyle hava atılmaz. Havalar boş değil, bu yenilgiler hoş değil. Kalenin adı Mersin, beklerim rakibin gelsin.
Yılın en iddialı aile filmi Şampiyonlar sinemalarda.
Airbrush Flash yapışkanlı şekillere renkler
Şimdi gelelim B M W'mize.
oluştur. Çok havalı. İzle.
Şaka yaptım, B M W değil.
Wow! Geleceği tahmin ediyor. Herhangi bir evet ya da hayır sorusu sor ve cevaplarına hayran kal.
Bugatti'mize. Bunun süspansiyonu niye böyle?
Yeniden süslemek için sadece yıkaman yeterli. Işıltılı ve gizemli Airbrush Flash Sunman'dan.
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumun sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi. Kardeş Takımı iki şimdi sinemalarda.
İşte Little Pet Shop'lar geri döndü. Süper büyük Little Pet Shop dünyasında doyasıya eğlenin.
Arkadaşlar dışı şöyle. Ama var ya bu bir hızlı gidiyor an.
Şu sevimli kafa sallama hareketlerine bakın.
Da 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 da. Yavaş yavaş.
Pet Shop ekibiniz ne kadar büyük? Sunman'dan.
Sumada, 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 sumada.
Şimdi içine geç. İçi de güzel. İdare edir. üç, iki, bir.
Eğlence, komedi ve macera Minika Go'da.
Lan bir bu neymiş?
Minika Go TürkSat dört A uydusu, Digiturk yüz yetmişinci kanal, D-Smart yüz yirmi dördüncü kanal, T V dört yüz kırk altıncı kanal, yüz on beşinci kanal, Turkcell T V Plus yüz yirmi yedinci kanal, Minika nokta com nokta t r, mobil ve tabletlerde yayında.
Uçuyor uçuyor. Abi uçuyor abi uçuyor abi uçuyor yalan. Abi. Lan uçuyor. Arkadaşlar harbi uçuyor. Lan yavaş yavaş. Lan iki yüz Onu satayım. Bu ne?
Airbrush Flash, yapışkanlı şekilleri renkler oluştur ve harika tasarımlar oluştur.
Bu ne, bu olamaz lan.
Çok havalı. Süslerin ışıltısını izle.
Wow! Geleceği tahmin ediyor. Herhangi bir evet ya da hayır sorusu sor ve cevaplarına hayran kal. Yeniden süslemen için sadece yıkaman yeterli. Işıltılı ve gizemli Airbrush Fly.
Dur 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 dur. Lan dur dur.
Sunman'dan. Go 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 Minika Go'da.
Lan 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 lan.
İleri git.
Ya hak. Bismillahirrahmanirrahim. Ve videomuza son veriyoruz arkadaşlar. Görüşürüz diyoruz. Görüşürüz hepinize.
Size baş.